Merhabalar, şimdi size e, araç içindeki tuşlar ve ekipmanları anlatacağım. Ee, öncelikle havalandırmadan başlıyorum. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi havalandırma kanallarımız var. Bunlar için önemli bir şey var. Bunların mümkün olduğunca kapalı olmaması gerekiyor. Açık olması gerekiyor. Hava sirkülasyonunun sürekli akması gerekiyor. Bunların ayarı yüzümüze çok vurmayacak şekilde olursa bizi rahatsız etmemiş olur araç kullanırken. Ee, bunları genelde yukarıya doğru kaldırıyoruz. Bu tarafta olursa sizin için daha rahat olur. Tabii bu birazcık da sizin keyfinize kalmış bir şey. Yan taraftaki bu camları gören havalandırma kanallarının mutlaka cama bakıyor olması gerekiyor ki cam buharlandığı zaman buharını çözebilsin. Klima ayar tuşları genelde her arabada farklı oluyor. Ondan dolayı e, bunu çok detaylarına girmeyeceğim. Bunu zaten eğitimlerde sizin aracınızda tek tek bunların ne işe yaradığını, nasıl kullanılması gerektiğini sizlere anlatıyorum. E, burada çok önemli bir tuş var. Bu bütün otomobillerde hemen hemen aynı oluyor. Dışarıdan gelen havayı kesen bu tuş. Örnek veriyorum, önümüzde bir çöp kamyonu var veya işte duman atan bir siyah, siyah duman atan bir kamyon var. Bu kokunun içeri gelmesini istemediğimiz zaman bu tuşa basarsak dışarıdan gelen hava sirkülasyonunu kesiyor. İçerideki havayı kullanmaya başlıyor. Fakat bunda da önemli bir durum var. Bu önümüzdeki engelden kurtulduktan sonra mutlaka bu tuşu kapatmamız gerekiyor. Kapatmazsak eğer kış aylarında içerideki hava sirkülasyonu bozulduğu için camlar buhar yapabiliyor. Bundan dolayı bunu maksimum bir buçuk iki dakika kullanmamız gerekiyor. Sonrasında camlara, camların buhar yapmasına sebebiyet veriyor. O yüzden uzun süre kullanmamamız gerekiyor. Yine bu aracımıza özel olarak bunda elektronik el freni bulunmakta. Bunu yukarı kaldırdığımız zaman el freni çekmiş oluyoruz. Frene basarak aşağı bastığımız zaman da freni bırakmış oluyoruz. Bazı otomobillerde bu e, manuel el freni kullanılıyor. Bazılarında elektronik kullanılıyor. Bunu yine sizin aracınıza özel olarak tek tek anlatıyorum. Burada start stop sistemini devreden çıkartan tuşumuz var. Yine bu arabaya özel ekonomi tuşu. Ee, yine bu arabaya özel brake hold tuşu var burada. Ee, bunları detaylarına girmiyorum çünkü sizin arabanızda olmayabilir. Evet, şimdi size kumanda kollarından bahsetmek istiyorum. Burada silecekle ilgili kumanda kolumuz var. Silecek genelde bütün otomobillerde üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı şekilde çalışıyor. Silecek kolunu kendimize doğru çektiğimiz zaman, yani direksiyonu doğru çektiğimiz zaman bu şekilde cama su sıkar. Bunu minimum bir buçuk iki saniye basılı tutmamız gerekiyor ki cama yeterince su fışkırtsın. Suyu fışkırttıktan sonra genelde bütün otomobillerde üç kez çalışır, sonra durur. Bunu tekrar hani camda su kaldığı zaman silmek istediğimiz zaman her otomobilde değişiyor. Bir kere yukarı veya aşağı indirdiğimiz zaman sileceğimiz tekrar çalışıyor. Silecek kolu her otomobilde değişiyor. Kiminde aşağı doğru çalışıyor. Mesela bu otomobilde aşağı doğru çalışıyor.
E, veya bu tam tersi de olabilir. Buna çok takılmayın. Boştayken deneyimleyebilirsiniz bunu. Bunda mesela birinci kademe aşağı çektiğimiz zaman bir kez çalışıyor ve duraklıyor. Yaklaşık üç saniye bekliyor, tekrar çalışıyor. İkinci kademede ağır devirde sürekli çalışıyor. Üçüncü kademede hızlı devirde sürekli çalışmaya başlıyor. Bu bu şekilde. Bir de hatchback otomobillerde veya station wagon otomobillerde arkada silecek bulunuyor. Bu sedan bir otomobil olduğu için maalesef arkada e, sileceği yok. Arka sileceğe su sıkmak için ise kolu arabaya doğru, yani göstergeye doğru ittirdiğimiz zaman yine bir buçuk iki saniye basılı tutarsak su sıkıyor ve silmeye başlıyor. Orada da yine e, bunu detaylı olarak sizin otomobilinizde tek tek gösteriyor nasıl çalıştığını. Bir de sinyal kolumuz var. Sinyal kolumuz direksiyonla birlikte hareket ediyor. Yani ne demek oluyor bu? E, işte direksiyonu sağa çevirdik. E, sinyal kolunu da direksiyona göre sağa çevirirsek sağa sinyal veriyoruz. Sola çevirdik. Sola doğru bastırırsak sola sinyal vermiş oluyoruz. E, bu da direksiyon kolumuzla birlikte hareket ediyor. Şimdi sinyal kolunun e, iki farklı özelliği var. Bir dönüş sinyali. Örnek veriyorum, sokak arasından bir yere gireceksiniz. Şöyle uzun süre ittirdiğiniz zaman sinyal kolu e, sürekli yanmaya başlıyor. Döndünüz. Ondan sonra dönüşünüzü bitirdikten sonra direksiyon ters istikamete döndüğü zaman sinyal kolu otomatik olarak atıyor. Sizin onu düzeltmenize gerek kalmıyor. Bir de şerit değiştirme sinyali dediğimiz sadece üç kere yanıp sönen bir sinyalimiz var. Ondan sonra e, bu sinyalde bunda da sadece şöyle küçük bir dokunuş yapıyorsunuz. Ondan sonra e, üç kere yanıp sönüyor ve bitiyor. Tekrar açıp kapatmayla uğraşmıyorsunuz. Kapıdaki tuşlardan bahsetmek istiyorum size. E, burada en başta bizim cam e, indirip kaldırma tuşlarımız var. E, işte bunlar hepsi e, oturma düzenine göre. Aşağı bastığınız zaman cam iniyor. Yukarı çektiğiniz zaman cam kapanıyor bunlarda. Ee, şurada bir tuş var. Bu genelde bütün otomobillerde olan bir tuş. Arka camların çocuk kilidi. Herhangi birini sizin isteğiniz dışında açmaması için e, buradan kilitleyebilirsiniz. Burada kapı kilitleme ve açma kolumuz var. Burada ayna ayar tuşumuz var. E, aynaları ayarlarken buradan left ya da right, e, sağ sol olarak yönünü değiştirebiliyorsunuz. Burası da joystick mantığıyla çalışıyor. E, yukarı aşağı sağa sola buradan aynanızın ayarını yapabiliyorsunuz. Yine bu arabaya özel e, farklı bir tuş daha var. Burada bagajı açmak için burada bagaj kumandası var. Bir de burada ayağımızın yanında burada kaput açma mandalı var. Bunu çekerek kaputumuzu açabiliyoruz. Ee, size araç göstergesinden bahsetmek istiyorum. Burada yelkene benzeyen bir ikon var görebiliyorsanız. Bu bizim hararet göstergemiz. Bu çok çok önemli bir şey. Ee, bizim otomobilimizin çalışma sıcaklığını gösteriyor bize. Bunun maksimum doksan derecede olması gerekiyor. İdeal çalışma sıcaklığı doksan derecedir. doksan derecenin üstüne çıktığı zaman bilin ki bir problem var. Araç kendini soğutamıyor demek. Böyle bir durumla karşılaştığınız zaman mutlaka servisinizden destek istemeniz gerekiyor. Bu derecenin Buradan daha yukarılara çıktığı zaman alarm verecektir aracınız mutlaka. Burada size uyarı verecektir. Bunu göz ucuyla her zaman için takip etmeniz gerekiyor. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman burada bizim devir saatimiz var. Manuel araçlar için e, vites değiştirme aralıklarını gösteriyor bize. Bunlar çarpı bin olarak okunmakta. Şu an bir, iki, üç, dört, beş olarak görüyorsunuz ama aslında bu bizim motorumuzun şu anda mesela sekiz yüz devirde çalıştığını gösteriyor bize. E, bu gaza bastıkça değişecektir burada. İşte bin devir, bin beş yüz devir, işte iki bin devir gibi böyle yavaş yavaş yükseliyor. Şu an benim motorum iki bin devir çeviriyor mesela. Bu gaza bastıkça e, alt, artacak veya azalacaktır. Gaza basma oranınıza göre değişen bir şeydir. İşte hız göstergemiz. Bunlar genelde bütün otomobillerde farklı tasarıma sahip olduğu için genel olarak anlatıyorum. Sağ tarafta çok önemli bir göstergemiz var. Burada yakıt göstergemiz var. Sağ tarafa geçtiğimiz zaman burada çok önemli bir göstergemiz daha var. Burada yakıt göstergemiz var. Yakıt göstergemiz işte full, yani bir yazıyor. birin olduğu yer full oluyor. E, Şu ortadaki çizgi yarım depoyu gösteriyor. En alttaki çizgi de e, benzinimizin veya işte mazotumuzun bittiğini gösteriyor bize, sıfır noktası. Buradan da yakıt durumumuzu kontrol edebiliyoruz. Şurada küçük bir detay var. Bakın şurada pompa işareti var. Pompa işaretinin yanında sol tarafı gösteren bir ok işareti var. Bu bize e, aracımızın depo kapağının ne tarafta olduğunu gösteriyor. E, bunun nerede olduğunu bilirsek yakıt istasyonuna gittiğimiz zaman e, yanaşacağımız yeri kolaylıkla ayarlayabiliriz. Şurada bir düğme var. Bu düğme de bizim e, ekrandaki bilgilerimizi değiştirmeye yarıyor. Burada işte total kilometremizi görüyoruz. Günlük yaptığımız kilometremizi vesaire görüyoruz. Bir şekilde buradan ayar yapabiliyoruz. Bunları sizin aracınıza özel detaylı olarak eğitim esnasında mutlaka tekrar detaylıca anlatıyorum size. Burada anlattıklarım haricinde sizin aracınızda değişik farklı bir şeyler varsa mutlaka bunları eğitim esnasında size de anlatıyor olacağım detaylıca. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, merak ettiklerinizi de videonun altına yorum şeklinde yazarsanız bunları da cevaplamaktan mutluluk duyacağım. Güvenli sürüşler dilerim.